Bu dersimizde Noya Eticaret yazılımının dosyaya aktar seçeneğini göreceğiz. Biz ürünleri kendi e-ticaret sitemizde bu şekilde satabileceğimiz gibi başka e-ticaret sitelerinde de satabiliriz. Yani daha tanınmış, daha büyük AliExpress, GittiGidiyor, N on bir gibi yerlerde de biz ürünlerimizi satmak istedi-, ürünlerimizi satmak istediğimizde bu ürünleri topluca oraya yüklemek zaman kazandırıcı olacaktır. Bizim diyelim ki şu anda ne kadar ürünümüz varmış şöyle bir göz atalım. Şuradan tüm kategorileri listelersek yaklaşık altı yedi yüz adet bir ürünümüz var. Şu anda yükleniyor. Evet. Ben bu ürünleri tek tek başka bir ticaret sitesine aktarırsam, atıyorum N on birde bu ürünleri satmak istiyorum. Tek tek aktarmak oldukça zor olacaktır. Bu gibi durumlar için birçok e-ticaret firması diyor ki Excel formatında ben ürünleri liste halinde alabilirim, topluca alabilirim. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Buradaki ürünleri bir Excel dosyasına aktarmamız gerekiyor. İşte bunun için ürünler sekmesi altından dosyaya aktar diyeceğiz. Burada hemen hemen bütün büyük sitelere hitap eden yöntemler var. Onların istediği formatlarda kayıt yapılıyor. Her e-ticaret sitesi aynı yöntemi kullanmayabiliyor. Örneğin AliExpress farklı bir, e, sırada ürün bilgilerini alırken GittiGidiyor daha farklı bir sırada alabiliyor. Şimdi biz burada, e, onun için, e, genel kabul görmüş bütün yöntemleri burada işledik. Yani Noya Eticaret yazılımının bünyesinde hızlıca ürünleri Excel'e aktarabilir. Bu Excel dosyasında başka bir e-ticaret sitesine ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Bakın şu anda ön izleme oluşturdu bizim sitemiz. Ürünlerin, ürün bilgilerini, tüm bilgilerini buraya tek tek getirdi. Bu yöntem bire göre. Ben şimdi bunu Excel'e aktarmak istersem, şu anda aktarma işlemi devam ediyor. Bu butona basarak da Excel'e aktaracağım. Şimdi ön izleme oluşturuyor. Evet, ön izleme işi bitti. Yani şu kadar ürünümüz tamam. Ben şimdi bu ürünleri Excel'e aktar diyeceğim ve masa üstünü seçeceğim şimdi. Bana bir pencere geldi. Zaten masaüstü ürünler yöntem bir olarak kayıt yapılıyor. Şöyle hemen kaydet diyorum ve kayıt tamamlandı. Hemen gidip Excel dosyasını açıyorum. Ürünlerime şöyle bir bakıyorum. Evet, şu anda benim tüm ürünlerim Excel formatında listelenmiş oldu. İşte bu da Excel.
Ürün I D, ürün adı, kısa açıklaması, uzun açıklaması, safe link gibi bütün bilgiler Excel ortamına geldi. İşte artık biz bu formattan buradan alırız. Bunu diğer hangi e-ticaret sitesi bu sırada bu başlıklarda kabul ediyorsa ürün yüklemeyi, ona göre bu yöntemleri benim, benimseyebiliriz. Şimdi biz dolayısıyla buradan yükleme yapmak istediğimiz diğer e-ticaret sitesi hangi yönteme göre ürün alıyorsa şu başlıklardan anlayabiliriz. Bakın şimdi burada başlıklar var. Şurada başlıklara bakalım. Burada başlıklar yok. Burada her ürün kendi içinde bilgilendirme yapılıyor. Bu kaçmış yöntem üç. Bu da yöntem dört. Evet, geldi. Burada bakın her ürünün kendi başlığı kendi içinde. Diğerlerinde bazılarında bir başlık atılıyor. Tüm ürünler o sütunlara koyuluyor. Bu şekilde yöntem var. Ama en çok kullanılan yöntem yöntem iki. Bilgilerinize sunulur. Yani ilk önce bunu deneyin. E-ticaret sitelerine ürün aktarmak istediğinizde bu formatta almayı deneyin. Tek bir başlık. Bütün ürünler bu başlık altında toplanıyor. Ama yöntem dörtte her ürünün kendine ait başlıkları var. Bazı e-ticaret siteleri bu formatta istiyor. Yani siz şuraya geldiğinde örneğin neymiş bu? Alt başlık sarı konik rekor. Dolayısıyla açıklaması, bağlantısı hepsi burada görünüyor. Ben bunu Excel'e aktar dediğimde bu formatta, bu yapıda, bu başlıklarla Excel'e aktaracak. Bu şekilde ürünlerimizi toplu olarak Excel'e aktarabilir. O Excel'den de başka bir e-ticaret sitesine transfer edebiliriz. Evet. Noya Eticaret yazılımının dosyaya aktar seçeneği de bu şekildeydi. İcap ettiğinde, ihtiyaç olduğunda oldukça kullanışlı bir alan bilgilerinize sunulur.